Türkiye ekonomisi. Bu Türkiye'nin enflasyonu alım gücü.
dokuz yüz lira mı? Allah! Allah!
yedinci filmde Recep gelen faturalara isyan edip arkadaşı Nurullah'a dert yanarken babaannesinin sandığından çıkan tapuyla yolları köylerine doğru düşüyor. Düşünsenize, en son ne zaman medyasız zaman geçirdiniz? Özellikle son dönemlerde medyadan uzak bir hayat geçirmek oldukça güç bir hale geldi. Kalktığımız andan yattığımız ana kadar ister istemez bir medyaya ulaşım sağlıyoruz ve istesek de istemesek de o medya artık bizim bir parçamız. Herkese merhaba. Bugün Recep İvedik yedi filmi üzerinden yola çıkarak medyanın, özellikle de filmlerin kitle üzerindeki etkilerine göz atacağız. Filmler oldukça popüler olan yaratıcı bir ifade aracıdır. Görsel ve işitsel yapıları onların sosyal alanda daha etkili bir güç olmasını sağlar. Dolayısıyla eğlence kategorisindeki filmler bile önemli bir sosyal rol oynama potansiyeli barındırır. Filmlerin aslında hangi temel hatlar üzerine kurulduğunu Recep İvedik serisinde oldukça rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Misal bir karakterimiz var, karşısına çıkan engeller var ve bu engellerin çözüme kavuşması var. İşte bu üç adım senaryonun kuruluş, yüzleşme ve çözülme evrelerini kapsıyor. Şimdi gelelim serinin yedinci filmine. Filmin daha en başında geçen fatura sahnesi bizlere aslında Recep'in her ne kadar film karakteri de olsa içimizden biri ve faturaların onun da cebini yaktığını ifade ederek başlıyor. Ara ara duyduğumuz bir söz vardır ya, hani izahı olmayan şeyin mizahı olur diye. Aslında bu filmde baya baya o konuyu işlemişler. Bir sürü gönderme bulunuyor. Tabi almak isteyene. Hikaye olarak anlatılmak istenen mesaj çok yerinde olsa da işleyiş açısından yer yer kopukluklar vardı. Örneğin tapuyu bulma gibi mevzular çok basit ilerledi ve bunun da zaten asıl gayesi bir an önce köye gidip filmin derdini anlatmak gibi. Yani basit ve hızlı kurgu yapılması biraz da tercih meselesi. Seyirciyi çok fazla soğutmadan diğer sahneye geçirmek için bu yöntemi kullanıyorlar. Tiny House detayını da beğendim çünkü birçok kullanıcısı bulunan ve son zamanlarda dikkat çeken bir olaydı. Muhtarlara günümüzde çok fazla önemli bir pozisyondaymışçasına davranılmasına da parmak basılmış ve tabii ki de cennet gibi köylere yapılmak istenen projelere güzel bir tepki verilmiş esasında. Sınıfta ders anlattığı sahne bana başka bir sahneyi anımsattı. Ya Düğün Dernek filmindeydi ya da yine bir Recep serisindeydi, emin olamadım. yedinci filmde çok şaşırtıcı bir şekilde ters köşe olduk diyebiliriz. Çünkü yayınlanan fragman epey durgun ve başarısız sayabileceğimiz bir kesitti. Ama aksine film o kadar sıkıcı geçmedi. Fakat başroldeki kadın oyuncuyu pek sevemedim. Bayağı bir yapmacık geldi hareketleri. Belki de bu abartı olayını bilerek de seçmişler, seçmiş olabilirler. Şimdiye kadar birçok kez Kemal Sunal filmlerini Recep İvedik'le karşılaştıran ya da benzetenler olmuştu. Fakat yedinci film bence vermek istediği mesaj ve bunu komedi diliyle anlatmayı seçmesinden ötürü daha fazla benzemiş. Özellikle muhtarın sahtekarlık durumu Şaban'ın filmlerindeki karakterler gibi tasarlanmış. Tabii ki de yerleri dolmayacak üstadları yetiştirdi bu memleket ve hepsinin yaptığı İşte insanlığa ve Türk halkına dair parçaları bulmak çok zor değildi. O yüzden hepsinin yeri çok kıymetli. Bir kez daha mekanları cennet olsun. Geldik tekrar filme. İşlenen konu çok hassas olduğu için aslında komediden ziyade bir başka aktör bu fikirden yola çıkarak aksiyon tadında işler bile yapabilirmiş. Ama Recep İvedik'in hitap ettiği büyük bir kesim olduğu için komedi diliyle bazı gerçekleri aktarması da faydalı olabilir. Dijitalde yayınlanması aslında filmin geleceği açısından da sağlıklı olmuş. Çünkü ilk günden bile bazı kesimleri karşısına aldı ve tepkilerle karşılaştı. O yüzden beyaz perdede olmuş olsaydı birçok boykotla karşı karşıya kalabilirdi. Tabi işin bir de bilet vesaire konuları var. O yüzden dijitali seçtiğini belirtiyor Şahan Gökbahar. Recep İvedik serisi aslına baktığımızda paket öykü diyebileceğimiz bir yapıda. Yani marketlerde satılan hazır yiyecekleri düşünün. Az çok tadını bilerek ya da tahmin ederek tüketiyoruz. Bu tür filmlerde yedinci film biraz daha dışında tutarsak geneli hep alışık olduğumuz türdendi. Belki birçoğunuz da ne gerek vardı böyle bir olaya duyar kasmasına, direkt komedi yapsaydı keşke demiş olabilirsiniz. Ama inanın bana altıncı filmdeki gibi bomboş sahneler yerine böyle mesajlı sahneleri tercih etmelisiniz. Çünkü başta da hafif değindiğim gibi sinemanın kitleler üzerinde çok büyük bir etkisi var ve ses getirebilecek kadar güçlü anlatım dilleri mevcut. Filmler seyircilerin günlük stres ve dertlerini içeren durumları betimleyerek büyük ölçüde gerçeklikten yararlanır. Anlama kolaylığı izleyici tarafında karakterle empati yaptırmasına ve hızlı bir şekilde etkileşime girmesine yardımcı olur. Filmler görselliği, hareketi, sesi, tiyatroyu ve müziği bir arada birleştirdiği için diğer medya tarafında yaratılamayan etkiyi yaratabilirler. Gerçeklik unsuru sebebiyle de insanlar üzerinde psikolojik bir etkiye sahiptirler. Filmlere özetle sosyal bir monitörde diyebiliriz. Detayları başka bir videoda uzunca konuşabiliriz. Şimdilik burada noktalasak iyi olacak. Recep İvedik yedi filmini sinemanın kitleler üzerindeki etkisiyle incelemeye çalıştım. Beğendim ya da beğenmedim diyebileceğim bir yapım değildi fakat vermek istediğim mesaj yönünden bu bağlamda ele almak istedim. Bence faydalı da oldu. Peki siz filmi izlediniz mi? Eğer izlediyseniz film hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.